Merhabalar herkese, ben Ece. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün her seferinde bir insan garipten yaşar mı ya? Harry Potter hakkında konuşmayacağım ilk defa. Bugün Yüzüklerin Efendisi hakkında konuşacağım. Önceki videomda söyledim, evet biliyorum. Kitapları daha bitirmedim. Daha yeni başladım. Aşırı hakim değilim. Ama filmlerini çok beğendiğim için filmler hakkında bir video yapmak istedim. Sonra kitapları okuduğumda artık biraz daha bilgi sahibi olduğumda bir de onun hakkında ayrı video yapacağım. Çok fazla duyuyordum Yüzüklerin Efendisi, Yüzüklerin Efendisi. İşte Harry Potter'la çok kıyaslanıyor. Ben de şey modundayım, Harry Potter'la hiçbir şey kıyaslanamaz benim gözümde falan. Ama filmleri de çok uzun yani 3'er saat her bir filmi. 3 film zaten. Ama sonra dedim ki hani birazcık perspektifimi genişleteyim, bir izleyeyim bakalım ne oluyor. İlk filmi izledikten sonra çok beğendim ve iki günde falan diğer filmleri de bitirdim. Hatta gecenin çok geç yaptım. Neyse, bu bilgiye gerek yoktu. Bildiğim ve anladığım kadarını burada anlatacağım. Beğendiğim noktaları söyleyeceğim. Çok tatlı geliyor bana. The Shire müziği. Shire biliyorsunuz kaldıkları yer. Gerçekten Türkçesi farklı mı bilmiyorum. Bakarım internetten. Hobbitlerin kaldığı, hatta Frodo'ların yaşadığı yer Shire. Kitapta buraları okuduğum için şöyle söyleyeyim. Bence çok güzel yapılmış. Bilbo'nun doğum günü partisi falan da benziyor yani. Yüzüğün enteresan bir müziği var. Böyle çok creepy ama aynı zamanda mysterious bir müzik. Yani aşırı duruma uyduğunu düşünüyorum. O yüzden hoşuma gitti bayağı ve her yüzük sahnesine çalıyor. Yani geçen The Hobbit'i de izledim çünkü. Yani ondan önceki seri biliyorsunuz 2011'de falan yaptılar. Yüzük ne zaman çıksa hep böyle aynı müzik çalıyor ve artık o benim kafamda eşlendi. Yani tam dedim bu yüzük müziği yani. Filmin başında asıl şeyi çok beğendim ben. Prolog kısmı. Yani birincisi kitabın prologundan çok farklı. Kitabın prologu daha çok The Hobbit'e de göndermeler yapıyor. The Hobbit'te birazcık oradan başlıyor. Yüzüğü nasıl aldığından bahsediyor Bilbo'nun falan filan. Dünyayı daha çok anlatıyor bize. Filmin prologu daha çok ring üstünden gidiyor. İşte 3 tane elfler için üretilen, 7 tane dwarflar için üretilen, 9 tane de insanlar için üretilen ringlerden bahsediyor. Yüzüğün Sauron'un elinden kesilmesi, oradan sonra Gollum'a bir şekilde gitmesi, Gollum'dan Bilbo'ya gitmesi birazcık böyle hani kısa kısa anlatmışlar. Çok detaylı vermemişler bilgileri. Ama ben açıkçası filmdeki yapılışını çok beğenmiştim. Yani prolog şeklinde yapılması hoşuma gitmişti. Ulan Zeynep bir bağırmasan ya. Sonradan tabii filmin tonu değişiyor. Ama benim gerçekten aşırı hayran olduğum şey, yani ben bunu çünkü sonradan kitaba bakmaya karar verdim. Yüzüğün üstündeki yazı, işte yazı stili. Dedim ki bu bir dil mi gerçekten? Acaba adam kendi mi üretmiş falan. Bir baktım Elvish diye bir language, yani adamın kendi ürettiği bir şeymiş meğer. Başka bir isim daha vardı o şeyin. Adam dediğim gibi kendi üretmiş ama hani o kadar özel bir şey ki yani kendi kendine dil üretmesi. İnternette bir sürü bilgiler var çünkü. Hatta o dilden İngilizce çeviriler falan var. Okunuşları falan kendi üretmiş. Filmler boyunca da herhalde ondan esinlenerek dillendirmişler zaten.
Çok enteresandı ve aşırı hayran oldum yani. Zaten ilk gördüğüm andan ben Aragorn ve Legolas'a aşık oldum. İki kişiye bir anda nasıl aşık olabilirsiniz? Yani o da biraz enteresan. Yani Aragorn'un kılıç kullanma yetenekleri, bu heroizmi ve Legolas'ın ok yetenekleri, abi bir insan hiç mi kaçırmaz ya? Her oku tutturur mu ya? Gimli ile arkadaşlıklarını da çok beğenmiştim. Sonradan şeyin mantığını çözdüm Hobbit'i de izleyince. Meğer elflerle dwarflar biraz düşmanımsı bir şeyler. O yüzden herhalde o mantık kurmuşlar ama ikisi tabii arkadaş oluyor falan. Şey çok güzeldi. İşte bu Fellowship kurulduktan sonra Gandalf'ın düştüğü sahnede Frodo'nun bir "No!" diye bağırdığı bir sahne var. Ay çok beğenmiştim. Açıkçası Elijah Wood'un oyunculuğu ya bu tarz sahnelerde gerçekten çok iyi oynadığını düşünüyorum. Adamın çığlıkları çok içten geliyor yani. Mesela Sam işte boğulurken falan da bir "Sam" diye bağırıyor. Ah çok kötü bağırıyorum, çok özür dilerim. Neyse orada da çok içim acımıştı. Böyle sarıldığı sahneler falan çok tatlı oynamış yani. Elijah Wood'u zaten film boyunca bayağı beğendim. O saç stili falan çok yakıştırdım. Gözleri de masmavi patlıyor zaten. Yüzük kardeşliği ayrılıyor. Boromir ölüyor. Boromir'in öldüğü sahne çok içler acısıydı bence. Çünkü biliyorsunuz Frodo'dan yüzü almaya çalışırken bir sıkıntı çıkıyor. Yani kavga etmeye çalıştığı için Frodo doğal olarak kendini korumaya çalışıyor. Neyse sonradan adam pişmanlık duyuyor. Merry ile Pippin orklar saldırırken onları korumaya çalışırken aslında ilk bir okla vuruluyor. Adam vurulmasına rağmen savaşmaya devam ediyor. Sonra ikinci geliyor, yine devam ediyor. Sonra üçüncü de artık oluyor falan, böyle ölüyor. Hani bence çok duygusal bir sahneydi. Ki hani dediğim gibi ana karakterlerden birisinin en baştan ölmesi bana çok şaşırtıcı gelmişti. Ki Gandalf da öldü. En başta şey oldum böyle, abi iki kişi mi öldü, ne oluyor falan. Neyse sonra Gandalf'ın ikinci filmde geri döndüğünü görüyoruz. O da çok güzel. İkinci filmin başına ben bayılmıştım. Çünkü biliyorsunuz hani düştükten sonra bu sefer onun yolculuğunu görüyoruz. Yani aslında ilk filmin o kısmını alıp oradan devam ettirmişler. Meğer haklamış falan filan, çok güzeldi yani. Gandalf'a geri dönmemiz şeyle oluyor aslında. Merry ile Pippin biliyorsunuz orklardan kaçmaya çalışırlarken bir ormana giriyorlar. O ormanda bir ağaç bunları buluyor. Sonra sizi işte White Wizard'a götüreceğim diyor. Merry de doğal olarak Saruman'a götürecek diyor. Çünkü Saruman aslında White Wizard. Saruman da Sauron'a itaat ediyor. Ama meğer Gandalf canlandıktan sonra, yani o şey biat ettikten sonra White Wizard olmuş. Gandalf the Grey'di. İşte Gandalf the White falan oldu böyle. Oranın mantığını anlayamamıştım ama çok aşırı yeah olmuştu. Böyle çok iyi sahne falan. O sırada da Frodo ile Sam yakalanmıştı. Faramir'in ordusu mu yakaladı bunları? Aynen, Faramir'e götürülüyorlar. Faramir de Boromir'in kardeşi. En başta yüzüğü almak istiyor. Sam diyor ki işte senin kardeşin diyor yüzüğü almak isterken öldü biliyorsun değil mi falan diye bunu biraz yola getiriyor. Neyse Faramir sonra bunlara yardım etmeye karar veriyordu galiba. Sonra bir de diğer kısımda Aragorn, Gimli ve Legolas'la alakalı. Onlar da direkt sürekli orklarla savaşıyorlar.
Abi bilmiyorum, şey çok iyi ya. Ben açıkçası Harry Potter'da en eksik şeyin hep bu olduğunu düşünmüşümdür. Aragorn, Gimli, Legolas bir kısım. Frodo, Sam bir kısım, Merry, Pippin bir kısım. Ben üçe bölünmesini çok sevdim çünkü hep şey modundaydım yani mesela bir yeri izliyorum. Abi diyorum mesela Frodo ve Sam'den çok ayrı kaldık. Bunlara ne zaman geleceğiz diyorum. Tam ondan bir dakika sonra Frodo ve Sam'e geçiyoruz falan. Aralar uzun ama hani gerçekten hepsini bir şekilde gösteriyorlar. Ben bu tarz ayrılmalarda olayları görmeyi seviyorum. Kitapta nasıl anlatıldığını da çok merak ediyorum. Çünkü ana karakter Frodo gibi yansıtılıyor. Tam da değil açıkçası. Çünkü yan karakterleri de çok kuvvetli bence. Dediğim gibi hepsini bayağı bir görüyoruz yani. İkinci film bayağı savaş filmiydi ama hani çok beğendim. Savaş sahneleri de çok iyiydi bence. Herhalde o kadar güzel koreografi yapmışlar ki yani. Şimdi benim bir tane complaint'im var sadece. Ben Arwen'i çok sevemedim. Arwen plotunu çok sevemedim yani. Arwen'le Aragorn benim gözümde çok şey oldu böyle. Arwen çok objeleştirilmiş bir kadın modeli gibiydi. Yani sanki savaşın bitmesini bekliyor. Savaşı bitince erkeğine kavuşacak kız gibiydi. O açıdan çok beğenemedim. Gerçekten serideki herkes erkek ama tek bir kız var savaşmayı seven ve savaşçı olmak isteyen. O da Eowyn'di. O yüzden Eowyn karakterini çok sevdim. Keşke daha çok olsaymış o tarz karakterler diyorum. Çünkü gerçekten erkekler yani hepsi erkek. Bütün anlattığım karakterler şu ana kadar. Herhalde dönemle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok eskilerde geçiyor. Zaten J.R.R. Tolkien 1950'lerde falan yazmış bunu yani. Çok eski bir dönem, farkındayım. O açıdan da olabilir ama Eowyn tarzı bir karakter olması benim çok hoşuma gitmişti. Hatta Eowyn'le Aragorn'u ben çok shipledim ama olmadılar.
Ulan Aragorn gittin yine güzel yok bilmem ne kızını sevdin yani. Niye? Şurada savaşçı kız duruyor. Doğru düzgün tek savaşan kız yani. Niye ona gitmiyorsun?
Gollum karakteriyle ilgili konuşmak istiyorum. Bence Gollum şeyin çok güzel bir sembolü yani. Bu yüzüğün verdiği zararı çok güzel sembolize ettiğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz Gollum aslında, bunu da 3. filmin başında öğreniyoruz bu arada. Ben şimdi normalde kitapta okudum burayı. Gandalf Frodo'ya anlatıyor en baştan olayı aslında. İşte aslında onun ismi bir Smeagol'dı, o da bir Hobbit'ti. Ama arkadaşından aldı muhtemelen, öldürdü onu. Birthday present diyor ama aslında birthday present olduğunu düşünmüyorum. Zorla aldığını düşünüyorum falan filan. Sonra da 3. filmin başında öğreniyoruz. Çok güzel bir sahneydi bence. Biraz da korkunçtu yani. Gollum'a dönüşümünü gösteriyorlar Smeagol'ın. Meğer onun sebebi şeymiş. Gollum'u ailesi curse'lüyormuş. Smeagol'ı pardon. O yüzden o da bir yaratığa dönüşüyormuş. O şekilde kalıyormuş. Ben sesinde çok oynadıklarını düşünmüştüm ama adamın kendi becerisiymiş. Gollum bayağı bravo dedim yani. Frodo en başta böyle yüzüğü hiç istemeyen, yüzükten korkan, hatta bu işi istemeyen bir insan gibi görünüyor. Ama film ilerledikçe ikinci ve üçüncü filmde yüzükle çok unbreakable bir bondunun olduğunu görüyorsunuz. Böyle hani o benim yüzüğüm, onu bana ver, bu benim görevim, onu benim yok etmem lazım falan. Aslında yüzüğü de çok seviyor böyle. Korkunç bir şey çünkü her taktığında bir göz görüyor. O da Sauron'un gözü. Çünkü yüzük sahibine ulaşmak istiyor aslında. Ama öyle bir şey kuruyor ki yani böyle takmasa bile sürekli yanında olmasını istiyor. Sürekli cebini kontrol ediyor. Sürekli boynunu yokluyor falan. Benim için yüzük gücü sembolize ediyor ve bu gücü her ne kadar güç peşinde en başta olmasan da onun getirdiği zamanla bir Sahip olma isteği, elinde gücün olmasının verdiği rahatlık. Bunun çok güzel yansıtıldığını düşünüyorum. Bu yüzden insanın birazcık kafayı sıyırması falan. Biliyorsunuz çünkü son yüzüğü yok etme raddesine gelince de yani Sam hani artık at falan diyor. Frodo hayır diyor, takıyor falan. Sonra Gollum ah parmağını ısırıyor, Allah. Çok kötü bir sahneydi. Şey düşünüyorsunuz yani yok etmek için bu kadar yol kat etti ama adam yok etmek bile istemiyor. Ve şey sahnesine çok güzel bir gönderme yaptıklarını düşünüyorum. Ben bayılmıştım o paralelliğe. Isildur yani ilk yüzüğü Sauron'un parmağından alan kişi. Onun aldığında yok etmek için gitmişler gerçekten o mountain'a. Ve arkadaşı hani şey demiş, hadi yok et artık at demiş. Ama adam atmamış ve takıp kaybolmuş falan yine. Orada bir no falan, hani aynı sahneyi Sam ve Frodo üstünden yansıtmaları benim çok hoşuma gitmişti. Uyanma kısmı falan böyle herkesin böyle toplanması, Merry'le Pippin'in böyle işte oynamaları falan filan. Sonra Aragornlar teker teker giriyorlar teker işte hepsi. Sonra en son Sam'le Frodo böyle birbirlerine bakıyorlar falan. Çok tatlı bir sahneydi. Bilmiyorum, güzeldi yani. Bu seri hani dediğim gibi her filmi 3'er saat, hatta son film 3 saat 20 dakika. Ama hani gerçekten bir şekilde izliyorsunuz yani sıkılıyor gibi olmuyorsunuz bile. Çok fazla hareket var çünkü. Çok enteresan oyunculuklar yani gerçekten muhteşemdi yani ben oyunculuklarını çok beğendim hepsinin. Zaten yaşları da daha büyük. Yani Harry Potter'dan daha büyük demek istiyorum. Çocuk actor yok yani. Baktım Elijah Wood'da ilk filmler çekildiği zamanlar falan 20 yaşındaymış yani. O kadar da küçük değilmiş. Daha detaylı anlayabilmek için bazı şeyleri kitapları okuyorum şu anda. Onları bitirdiğimde daha detaylı bir video ile geleceğim. Ama burada hani filmler hakkındaki düşüncelerimden bahsetmek istedim. Bilgi varsa burada eksik anlattığım ya da tam doğru düzgün anlatamadığımı düşündüm, yanlış anlattım. Aşağı doğrusunu bana bildirirseniz çok sevinirim. Çünkü ben de öğrenmek isterim. Neyse, bu seriye çok yeni olduğum için beni judge'lamayın. En azından denedim. Ve hoşçakalın. Aa, bir dakika. Hayır, bir dakika, bir dakika. Lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlar ben böyle reklam falan yapmayı sevmem ama burada çok emek veriyorum. Gerçekten şu editing için ne kadar uğraştığımı bilemezsiniz. O yüzden siz de bir abone olun, beğenin falan. Hani bunları yapmak o kadar zor olmamalı değil mi?
My friends, you bow to no one.
Neyse o zaman hoşçakalın diyelim.